Sürpriz Muammer. Bak oğluşumla seni iş yerinde ziyarete geldik.
Sen asıl sürprizi yirmi beş sene önce bu davarı doğurarak yaptın lan bu.
Mizahşör babam benim ya. Ben babamı yumuşattım, sen hemen konuya gir anne.
Muammer, benim sana bir şey açıklamam lazım ama söylemesi daha o kadar da kolay değil.
Neymiş?
Bu oğlan senden değil.
Ne? Ne diyorsun sen lan bu?
E, senden olsa otobüsü verirdin.
Ya saçma sapan konuşma, kadın otobüsü vermeyle babalık testi mi olurmuş? Bu nasıl bir M D A testi canım?
Kerime'nin oğlu doktorluk okuyor diye babası akşama kadar kendini ameliyat ettiriyormuş.
Ya geç saçma sapan konuşup durma, öyle şey mi olur Allah aşkına ya?
Ha, kendin sor.
Bizim oğlan estetikçi olacağım baba diyor. Bu ana akşam da ciciklerimi silikon yaptıracağım Ahmet. Her şey çocuklarımız için kardeşim, kardeşim.
Bak işte. Hadi bir durak sürdür ha.
Tek başına sürdürmem. Kucağımda sürecek ama.
Allah'ım şu güzelliğe bak ya. Hay maşallah. Ben şimdi iniyorum. Güzel güzel. Kavga etmeden sürün. Haydi canım.
<laughs> Bu ne hal ya?
Çok mu komik lan? Belki adamın belden yukarısı tutmuyor. Benim hayırlı evlat olarak babamın eli kolu olmam mı komik akrabam?
Ne saçmalıyorsun lan sen?
Herkesin babası yatalak olur. Benimkisi çökelek oldu. Çöktüğü yere oturup kalıyor. Bütün duyularını kaybetti. Sadece çökme duyusu kaldı bu gariban babamın ya.
Yolcuyla polemiğe girme lan. İşine gücüne bak.
Pardon, kartım yok da içeriden alabilir miyim acaba?
Tabii kızım, sor bakalım içeri.
Baba, lütfen zorluk çıkarmayalım. Hanımefendi benimle.
Ah, çok teşekkür ederim. Yalnız beş dakikayı Park Otel'de olabilir miyiz acaba?
İkimiz mi?
Yok yani otobüs olarak. Toplantıya gecikiyorum da lütfen.
Henüz hiçbir şeye geç kalmadık güzel bayan. Hayat bizim için yeni başlıyor. Sıkı tutunun. Hadi bismillah. Aşk Yozgat'ta yaşanıyor güzelim. Tıs. Yozgat bana, ben Yozgat'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor. Sevmek lazım, görmek lazım. Havamızı bozmayalım.